Günaydın. Salkantay trail yapacağız.
Buranın en yüksek dağı Salkantay. 6000'lere varan bir zirvesi var.
Evet ama biz 4600'e kadar çıkacağız.
Doğru.
Şimdi bu köyde durduk, kahvaltı yapacağız. Bu kadar. Ayarlamam bu kadar.
Ayarlamam bu kadar.
Rotanın başına geldik şu anda Salkantay için.
Kaç metredeyiz?
3600 metredeyiz.
3600 metredeyiz.
3 saatlik bir yolumuz var kamp yerine kadar. Orada öğle yemeği yiyeceğiz. Daha sonra yemekten sonra da 4200 metredeki bir göle çıkacağız ve geri ineceğiz. Sonra kamplayacağız. Bu dağın adı Humantay Dağı'ymış. Salkantay Dağı'nı şu anda göremiyoruz. Muhtemelen onu yarın görüyor olacağız. So we see it tomorrow, right?
Salkantay.
Salkantay we will see it in 1 hour and a half.
Aa, tamam, 1,5 saate Salkantay'ı da göreceğiz.
Ne oldu? Nasıl gidiyor?
Çok acıktım.
<laughs> Az kaldı, sabır. 5 dakika, 10 dakika.
Bu arada köşeyi de döndük. Salkantay Dağı'nı gördük. İlk kamp alanına geldik. Buralar gayet kurulmuş. Böyle çadırlar için şöyle şeyler yapmışlar. Yemek hazırlanacak böyle yerler var. Yemek yenecek böyle kapalı yerler var. Santiago bizim ustamız. Yemeklerimizi o yapıyor. <laughs> ¿Qué es la comida?
Sorpresa.
Sorpresa. Allah. Bu arada buradaki her şey buraya taşınıyor işte. Tencereler, tüp vesaire. Gördüğünüz gibi. Hepsi atlarla geldi buraya. Öğle yemeğindeyiz.
Bon appetit, amigos.
Ne yiyoruz?
Bon appetit. Yum yum yum.
Neydi bunun ismi ya?
Çorba.
Ha, kuşkonmaz çorbası var. Öğle yemeğinde.
Öyle mi? Wow.
Aynen. Çok lüks kamp ya. Öğle yemeğini yedik. Göle doğru yola çıkıyoruz. Bir 300 metre daha yükseleceğiz. Bir, bir buçuk saat kadar göle ulaşacağız. Benim biraz başım ağrımaya başladı. Yükseklikten mi yoksa başka bir şeyden bilmiyorum ama koka yaprağı çiğnemeye başladım.
One hour later.
O di mali mali.
O di mali mali.
Baabili di mali mali ti paai tom.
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 O di mali mali ti paai tom. O di mali mali ti paai tom.
O di mali.
Ben mahvoldum, ben bittim yani. Gene yükseklik hastalığı tuttu. Başım ağrıyor, midem bulanıyor. Abi felaket durumdayım. Bayağı bir kustum, bayağı bir kustum.
Bunun için alabileceğiniz ilaçlar var bu arada. Bizim elimizde var. Alacağız değil mi?
Evet, alacağız, alacağız. Alacağız. Tamam, akıllandım yani.
<laughs>
Neyse şimdi böyle çok iyiyim. Görünmüyoruz.
Evet.
Şimdi çok iyiyim. Yarın sabah 5.30'da kalkıyoruz. Ve en uzun yolu yapacağız. Böyle 7 saatlik falan bir yol herhalde. Ve şu anda 3900 metrede kamptayız. 4600'e çıkıyoruz. 4600'den tekrar aşağı ineceğiz. Vay.
Salkantay'ın eteklerinden herkese günaydın. Türk çayı. <laughs> Biz nereye gidersek gidelim dünyanın her köşesinde manyak gibi Türk çayını götürüyoruz. Çünkü bizim için kahvaltı gerçekten bir Türk çayı olmadan bir türlü olmuyor, eksik kalıyor yani.
Günaydın. Ben toparladım şimdi, iyiyim. Sesim gitti ama sesime ne oldu bilmiyorum. Herhalde çıkacağız, bakalım göreceğiz ne olacak. Patlarsak da artık. Yavaş yavaş akşama kadar <laughs> çıkarız 4600'e.
Yeah, under there. <laughs> Yeah. Can I have your plate? <laughs>
Dışarıda bayağı yağmur yağıyor. Biz de hem böyle pançoları giydik hem yağmur pantolonlarını giydik. Çıkamayanlar için eşek hizmeti var. At hizmeti pardon.
Ben dedim, ilaç al dedim, dinletemedim. Ondan sonra yamuldu. Ama aklınızda olsun, genelde 3000 metrenin üstünde böyle bir gün yattınız mı o gün perişan oluyorsunuz ama bir gün yatıp kalktınız mı genelde ertesi gün alışmış olarak kalkıyorsunuz genelde.
Ne ilacı ya işte.
Ya ne ilacı ya diyor, kusuyor sonra.
<laughs> Ne ilacı? <laughs> Öldüm ama öldüm var ya. <laughs> Dün eyvah eyvah dedim, ölümümüz Ant Dağları'nda olacakmış.
Ha bir şey.
Burada grupta iki tane hemşiremiz var. Hiç sırtımız yere gelmez.
Merhaba, evde yoklar.
Merhaba, evde yoklar.
4480'de mola verdik. Son yarım saatimiz 4600'e. Manzara yıkılıyor. Salkantay Dağı.
Salkantay'ın en çıkabildiğimiz yüksek yerindeyiz.
4630 metredeyiz.
Geldik. Burası High Pass.
Evet.
Bu rotanın en yüksek noktası.
Aynen.
Woo! Şu gördüğünüz Salkantay. Orası buzul. Oraya sadece çıkabilen bir tane firma var ama senede sadece 6 tane falan tur oluyormuş. O yüzden bizim gibi insanların gelebildiği nokta burası. Ya benim güneş alerjim var.
Tamam mı?
Benim böyle böyle yoğurt gibi gezmem gerekiyor.
Beni yükseklik patlattı. Sağ dizim problemli. Duygu ne zamandır hasta. İki dizi de problemli. Bir de güneş alerjisi var. Ama Salkantay'ı yaptık. Bak hızlandırma yok bu arada yani. Gayet. Neyse o. Hızlandırmadık bu görüntüyü. Bayağıdır yürüyoruz. Öğle yemeğine hala gelemedik. <laughs> Herkes acayip acıktı.
Şu pançoyu düzeltir misin?
Yağmur da başlıyor.
Panço.
Öğle yemeğine geldik. Ben az önce suya düştüm.
Yani yürürken bir yerde.
<laughs> Benim sol tarafım ve sol ayakkabı full ıslak.
Perrito. No, no es tuyo.
Böyle çantada kamera falan vardı.
I dropped a napkin. Fuera.
Onların hepsini kurtardım.
What? I dropped a napkin. He got excited.
Sağ ayakta da büyük bir şiş var ama yürümeme engel değil muhtemelen.
Man. Fuera, fuera. No.
<laughs> Yeniden doğdum. Düştüğüm yer de orası, bak göster. Evet. Olur böyle kazalar, yapacak bir şey yok.
Nasıl hissediyorsun?
İyiyim canım, hiçbir şey yok.
Antonio me llamo. ¿De qué país?
Bilge.
¿Eh?
Bilge.
Villas.
Bilge.
Sí, gusto. Gracias.
De Turquía.
<laughs>
<laughs>
Şimdi akşam yemeği yiyoruz. İnkaların inanılmaz bir haberleşme sistemi varmış. Bütün imparatorluğu, ki imparatorluk çok büyük. Yani Arjantin'den Ekvador'a olan kocaman bir yeri kapsıyor. Bütün imparatorluğun bir ucundan öbür ucuna koşucular varmış. İşte koşucuların sabit yerleri var. Orada bekliyorlar. Sürekli nöbetteler. Onlara mesaj geliyor. Mesajların böyle bir örgü ve düğüm şeklinde iletiliyor. Hala mesajlar çözülememiş. Bir koşucudan öbürüne götürülüyormuş. Her biri 3 ya da 4 kilometre koşuyormuş. Bunu da sadece yazabilen ve okuyabilen sınırlı insan varmış. İspanyollar geldiği zaman haberleşme sistemini buradaki bitirmek istemişler ki imparatorluk kendi arasında iletişim kuramasın. Dolayısıyla bunları yazmayı ve okumayı bilen insanların hepsini öldürmüşler. Şu an kimse bunları okuyamıyor. İşte kuy, yani kobay faresi. Bu akşam yemeğimiz. Soframızdaki diğer şeyler daha normal.
Beni de çek. Ben yemeyeceğim onu.
It's very interesting.
<laughs>